Neredesin oğlum sen? Bu ne hal? Seferhan'daki işi de kovalamamışsın. Sardı mevzu. Ulan sen gitmeyince o son dört dükkan da başkasına satılmış. Şimdi ne?
Ya sana ne lan? Sana ne oğlum? Senden mi ayar alıyoruz artık? Yiğit Bey zahmet edip bir telefon edip azar çekemiyor da seni mi yolluyor artık? Hay. Buyur. Buyur Ender abi, emret söyle.
Ne abuk subuk konuşuyorsun sen ya? Ne emreti, ne fırçası? Oğlum niye içiyorsun bu kadar görmemişler gibi? Ağzın burnun birbirine girmiş. Mal mısın lan sen? Çok mu istendin bir araba alamadın diye? He?
Ender. Hadi sen çık kardeşim. Benim Eşref abiyle bir işim var.
Ne işiymiş bu? Kusura bakma Eşref abi. Görüyorsun halini. Buyur ben yardımcı olayım.
Yok birader, biz seninle hallederiz. Sen eve geç kalma. Hadi.
Ay çok fazla kıyafet alma be. Niye? Bir iki iddialı bir şey al yeter. Paşam seni kesin güzel yerlere götürür.
Köprüleri gezip konuşacakmışız.
Ay ben onun kibarlığına kurban olurum ya. Biliyor musun? Otelde 2 kişilik yer ayırttı.
Herhalde.
Ay çok zarif hareket ya.
Bana bir ter bastı ya. Böyle içimde onlarca kuş mudur, kelebek midir artık bilmiyorum. Derya ben ne yapacağım ya?
Kıyamam sana. Aşkını yaşayacaksın ya. Doya doya aşkını yaşayacaksın. Bence bu seyahat ikiniz için de büyük dönüm noktası olacak. Bak bu hadiselerden uzak, olaylardan falan. Usul usul iyice birbirinizi dinleyin, anlayın. Bir de uzaktan bakın buralara. Yepyeni bir hayata başlayacaksınız dönüşte. Ben eminim.
Ben artık onsuz bir hayat düşünmek istemiyorum.
Aa, umarım yaşamazsın. Ya Sibel.
Annem eve sen geldin bahar geldi biliyor musun?
Nasıl özlemişim. Böyle abur cubur yemeği.
Vallahi yemeğim de vardı Zeliha anne aslında ama.
İstemem. Zaten duramadım yerimde vallahi Yiğit güzel haberi verince. Değil mi? Böyle. Oğlan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.